Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum. Birinci Murat dönemi isyancı gibi, o kadar.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Ee, dine karşı isyan yaptı diye biliyorum ben sadece.
Başka hakkında bildikleriniz var mı?
Başka yok. Sadece bunu bu kadarını biliyorum yani.
Bu bildiklerinizi nereden öğrendiniz ya da kimden duymuştunuz?
Bazı okuduğum kitaplarda duymuştum. Yani okumuştum.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Duydum ama bilmiyorum kim olduğunu.
Duyduklarınız kadarıyla hakkında bildikleriniz var mı?
Hayır.
Nereden duydunuz veya kimden duymuştunuz?
Yani muhtemelen internetten görmüşümdür ama e, duymuşumdur ama tam olarak hatırlamıyorum yani.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Tanırım.
Hakkında bildikleriniz neler?
Ee, tasavvuf geleneğinden geliyor. Simav Kadısı. Dönemin sistemle anlaşamayan, sisteme tavır koyan, özellikle e, ezilen toplumları savunan tasavvuf büyüklerinden diyebiliriz.
Bu bildiklerinizi nereden öğrendiniz ya da kimden duymuştunuz?
Yani kendisini dünya görüşüme yakın buluyorum. Uzun zamandır tanıyorum. Bir dönem sıkça e, kendisinden bahsedildi. E, daha sonra e, çok da tasvip etmediğim bir şekilde hayatına son verildi.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Ee, tabii eski tarih kitaplarında bize okul zamanlardaki bilgilerden kaynak.
Hakkında bildikleriniz neler?
Eski bir isyanlarla ilgili bir bilgilerimiz var ama tam taze olarak bilgi sahibi değilim ama eski
Bu bildiklerinizi nereden öğrendiniz veya kimden duymuştunuz?
Eski kitaplarda falan okurken okul dönemlerinde, okul çağlarında falan bin dokuz yüz seksen beş doksan yıllardaki dönemlerde aklımıza kalan bilgiler bunlar.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Yani tam birebir de tanıdığım söylesem yalan olur ama şey Osmanlı döneminde yaşamış olan biri olarak biliyoruz.
Hakkında başka bildikleriniz neler?
Yine bildiğim yine böyle Bektaşi tarikatından falan bir üyeliği falan veya liderliği falan olması gerekiyor. Öyle biliyorum yani.
Bu bildiklerinizi nereden öğrendiniz ya da kimden duymuştunuz?
Yani ortaokul yıllarında ya da yalan olmasın lise yıllarımda ders kitaplarından falan görmüştüm.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
İsim olarak duydum ama tam olarak yani tanımıyorum.
Hakkında bildikleriniz var mı?
Yok.
İsmini nereden duymuştunuz?
İsimlerden duydum, belgesellerden duydum.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Evet, isyanıyla ismini duymuşluğum var.
Hakkında başka bildikleriniz var mı?
Ee, sadece Bektaşi tarikatına bağlı olduğunu biliyorum, bu kadar.
Bu bildiklerinizi nereden öğrendiniz ya da kimden duymuştunuz?
Yani tarih derslerinden. Sadece o kadar.
Şeyh Bedreddin'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hakkında bildikleriniz neler?
Zamanında e, ayaklanma yapmış bir e, devlet büyüğü.
E, pek hatırlamıyorum.
Bildiklerinizi nereden öğrendiniz ya da kimden duymuştunuz?
Genelde medyadan, e, internetten. Bu kadar.
Şeyh Bedrettin'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum, evet.
Hakkında bildikleriniz neler?
Hakkında bildiklerim Osmanlı Devleti'nde. Başka kitaplardan çok okudum. Öyle. Başka da hani
Bildiklerinizi nereden duydunuz veya nasıl öğrendiniz?
bilgilerimi e, kitaplardan okudum, televizyonlardan öyle.
Şeyh Bedrettin'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hakkında bildikleriniz neler?
Ee, Şeyh Bedrettin isyanı çıkıyordu tarihte. Kim döneminde çıkıyordu hatırlamıyorum.
Bu bildiklerini nereden öğrendin veya kimden duymuştun?
<laughs> Tarih dersinde öğrendik.
Şeyh Bedrettin tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Kendisi sanırım birinci Murat mıydı? Aa, Osmanlı zamanında yani bin üç yüz belki bin dört yüz bin dört yüzlü yıllarda yaşamış e, bir isyancı diyelim. Osmanlı'ya baş kaldırmış bir isyancı. E, tam olarak neyi kullandığını bilmiyorum. Dini kullanıyor olabilir. E, Nazım Hikmet'in de onun hakkında kitabı var. Simavna Kadısı Şeyh Bedrettin Destanı.
Hakkında başka bildikleriniz nelerdir Şeyh Bedrettin'le ilgili?
Ee, Nazım Hikmet'in onu sevdiği, onun adına şiir kitabı yazdığı bir insan ve isyancı. Yani Osmanlı Devleti'ndeki ilk isyanlardan birisi dini.
Bildiklerinizi nereden öğrendiniz, kimden duymuştunuz?
Tarih dersinde öğrendim ben bunu. Ee, ben üniversite birinci sınıf öğrencisiyim. Üniversite sınavına hazırlanırken tarihte öğrendim ve e, yine edebiyat dersinde de biraz öğrendim. Nazım Hikmet'i işlerken Naz, e, hoca bunun hakkında bahsetmişti. Bir de ben genel hani Nazım Hikmet'in bazı kitaplarını okuyorum. Hayatı hakkında biraz araştırma yaptım onlardan.
Şeyh Bedrettin tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Şeyh Bedrettin tanıyor musunuz?
Şeyh Bedrettin'i duydum da hani tanımıyorum.
Şeyh Bedrettin tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Hakkında bildikleriniz nelerdir?
Çok fazla bir şey bilmiyorum işin doğrusu. Sadece, ism- sadece ismen biliyorum.
Kimden duymuştunuz?
Eh, o, okumuştum diyeceğim. Çok ayıp ama hafızam giderek kötüleşiyor. Çünkü okumaya ara verdim. Kendi okuduklarımdan biliyorum. Destandan ve Şeyh Bedrettin Destanı'ndan, aslında Nazım Hikmet'ten biliyorum. Yo, tabii Nazım Hikmet'ten biliyorum sadece.